<laughs> İkisi de gözleri üzerimde böyle donup kaldılar. Böyle veriyor asetonu. Ayıramıyor gözlerini. <laughs>
Ay çok güldüm. <laughs> Sen Firdevs Hanım verdi deyince ne yaptılar?
Bıkmış atıyordu. Ben istedim dedi. Ciğerlerine oturdu resmen.
<laughs> Beter olsunlar. <laughs> Girin.
Ne güzel gülüyordunuz. Kahkahanızı duydum geldim.
Gel Nihal'cim. Katya dün akrabalarını ziyarete gitti ya hani. Onların taklidini yapıp <laughs> güldürüyordu beni.
Öyle mi?
Geç canım.
Ne?
Ben sana ne dedim?
Hangi konuda?
Behlül sana yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Bak.
Yok canım.
Sen hala yok de bakalım.
Bir şey mi biliyorsunuz? Bir şey biliyorsanız söyleyin lütfen.
Ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Hadi canım.
Öyle. Adım gibi eminim.
Günaydın.
Günaydın.
Gel Bihter'cim.
Baş başa neler fısıldaşıyorsunuz bakalım.
Yo, bir günaydın demek için uğradım öyle.
Çok mutlu oldum ben de. Akşam ne giyeceğine bakayım sonra.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aksi huysuz deyip duruyordun. Ne oldu da kanan ısındı birden?
Aman çok aşık. Kıyamam ben ona.
Biriyle mi tanışmış?
Tanıyor zaten. Behlül'e aşık.
İnanmıyorum.
Vallahi. Bunlar ileride evlenecek. Gör bak.
Saçmalama.
Aa neden?
Behlül'le Nihal hiç olacak şey mi?
Yakın akraba değiller, neden olmasın?
Anne Allah aşkına saçma sapan konuşma. Onlar birlikte büyüdüler. Hem Adnan hayatta böyle bir şeye izin vermez.
Onlar istedikten sonra Adnan Bey de ikna olur.
Ne biliyorsun?
İkisini de ayrı ayrı sıkıştırdım. Ağızlarından laf aldım.
Behlül ne dedi?
Henüz bir şey demedi ama görünen köy kılavuz istemez.
Hem sana ne oluyor?
Nihal'in üvey annesi sayılırım. Böyle bir konuda fikrimi söyleyeyim müsaade edersen.
Aslında çok hoş olurlar. Yavaş yavaş da farkına varıyorlar zaten. Yazın ikisinin de okulu bitiyormuş bak. Bir söz keserler. Behlül'ün master yapacağı falan yok. Hemen askere gider gelir. Nihal konservatuara başlar o yokken. Behlül de döner dönmez işin başına geçer. Nihal'in okulu zaten evliliklerine engel değil.
Sakın bunları Adnan'ın yanında da söyleyip komik duruma düşme anne.
Yok canım, bana ne? Ama çok yakıştırıyorum onları.